Bu videomuzda temel geometrik kavramlar ve noktanın diğer bir noktaya göre konumu ile ilgili çalışma sorularını çözeceğiz. İlk soru ile başlayalım. Hangileri doğrudur diyor. A paraleldir B diyor. Bu paralellik işaretiydi. E, paralel olma durumu da hiçbir ortak noktası olmayacaktı iki doğrunun. B'yi uzattığım zaman bunların bir ortak noktası oluyor. O yüzden bu yanlış. A paraleldir D demiş. A'yı uzatalım hemen. Düzgün bir şekilde tabii ki. D'yi de uzatalım. Uzattığım zaman fark ederseniz bunlar birbirine yaklaşıyor. Çok ileride bir noktada bunlar mutlaka kesişecekler. O yüzden bunlar paralel değildir. Geçtik C şıkkına. Ee, B dik keser C'yi demiş. B zaten uzatmıştık. C'yi de uzatırsam eğer gördüğünüz gibi bunlar birbirini dik kesiyorlar. O yüzden doğru cevabımız C şıkkıydı. Geçtik diğer sorumuza. İkinci soruda da üç farklı e, günlük hayattan eşyalar vermiş. Bu eşyalar hangisine örnek olarak kullanamayız demiş. Burada makas tek bir noktası kesiştiği için kesişen doğrular olarak alabiliriz. Merdivenin iki kesişmeyen noktası var. Hiç kesişmiyorsa neydi? Paraleldi. Burada da dolabın yatay ve dikey olan kısımlarını vermiş. Bunlar birbirine dik kesiştiği için C de doğru olmuş oldu. Çakışık doğrular ne? İki tane ortak noktası olacak. Yani aslında bunlar üst üste olmuş olacak. Burada bir çakışıklık olmadığı için D şıkkı oldu. Geçtik diğer soruya. Arasındaki doksan derecelik açı olacak şekilde kesişmektedir. Buna göre iki doğru aşağıdaki kavramlardan hangisine örnek olarak verilebilir? doksan derecelik açı diyorsa neydi bu? Diklikti. O zaman dik doğrular diyebilirim. Diğer sorumuza geçtik. Yukarıdaki sembollerden hangileri doğrudur demiş. Burada bir ışınımız var. Işınımız A'dan kapalı, B'den açık. Aşağıya baktığımız zaman burada A'dan açık, B'den kapalı vermiş. Yani bu yanlış. Burada yine bir ışınımız var. C'den kapalı, D'den açık. Burada sembolde C'den kapalı, D'den açık vermiş. Yani bu doğru oldu. Burada bir doğrumuz var. K L doğrusu. Doğru bir şekilde gösterilmiş. Burada bir doğru parçamız var. Bunun iki tarafı da kapalı olduğu için sembolde de iki tarafın kapalı olması lazım. Ama burada bir doğru sembolü vermiş. Şöyle kenarlarını kapattığımız zaman bu doğru parçası olurdu ama öyle yapmamış. O yüzden bu da yanlış. Yani iki ve üç doğru olmuş oluyor. B şıkkı.
Bu sorumuz biraz uzun ve çizerek yapılması gerekiyor. Ben farklı bir uygulamada yapacağım. Burada ilk önce bir tane A noktası belirliyorum. Daha sonra yay değil de ben bir tane çember çizeceğim. Burada bir noktamı belirledim. Daha sonra diğerini de alıyorum. İki, bir doğru çizdim. Daha sonra ne yapmamı istiyor benden? Bu doğru üzerindeki noktalara merkez alarak şu aralarındaki mesafeden biraz daha uzun bir şekilde yay çizmemi istiyor. Ben yine çember çiziyorum. Diğer tarafta da yine aynı şekilde çizdim. Daha sonra bunların kesişim noktalarına bir nokta koymamı istiyor. Noktamızı da seçtim hemen. Bu çemberlerimizi kapatalım. Kafamız karışmasın daha fazla. Daha sonra ne diyor? Burada A, B, B demişti. Bizimki D noktası oldu. Ama fark etmez. A ile D'yi birleştirdiğim zaman benim çizdiğim doğruya ne oldu bunlar? Dik kesişen doğrular olmuş oldu. Çakışıktır diyor. Hayır. Paraleldir diyor. Hayır. Birbiriyle kesişmez diyor. Hayır. Kesişiyorlardı. Doğru birbirine dik keser diyor. Yani cevabımız C şıkkı olmuş oldu. Ali'nin markete gitmek için kullanacağı en kısa yol aşağıdakilerden hangisidir diyor. Hemen bakalım şıklarımıza. iki birim yukarı, üç birim sağa. bir, iki, bir, iki, üç. Marketle alakası olmayan bir yere gitti. beş birim sağa, bir birim aşağı. bir, iki, üç, dört, beş. bir birim de aşağı diyor. Yine marketle alakası olmayan bir yere gitti. C şıkkına bakalım. iki birim aşağı, dört birim sağa. bir, iki, bir, iki, üç, dört. Tam olarak markete gitti. Yani cevabımız C şıkkı oldu. Geçtik. Noktalı kağıtta verilen noktalardan hangisi K noktasının dört birim sağında, iki birim arkasındadır? Hemen K noktasını bulup dört birim sağa gidiyorum. bir, iki, üç, dört. iki birim aşağı diyor. bir, iki. Yani P noktam olmuş oldu. Yine burada yeni nesil sorulardan bir sorumuz var. Biraz uzun bir soru. Hemen bakalım. Burada e, yüzme havuzunun dolapları verilmiş. A, B, C, D, E şeklinde. E, soldan sağa doğru gidiyor. bir, iki, üçüncü satır diye de yukarıdan aşağı doğru gidiyor. Burada bize bilgiler vermiş. Hemen onlara bakalım.
Üçüncü satır ve D sütununda bulunan dolap üç D ile isimlendirilmiş. Onu zaten yazmış. Her kursiyerin do- dolabı farklı satır ve sütunda. Yani bu satır ve bu sütunda başka kursiyerin e, dolabı yok. Hakan'ın dolabı iki B'dir. iki B burası. A, B, C, D, E diye gidiyor. Burası Hakan'ın dolabıymış yani. Yani bu satır ve bu sütunda da başka kimsenin dolabı olmayacak. Yani nerede dolapları olabilir? Şurada olabilir, burada olabilir, burada, burada ve burada olabilir. Evet, devam ediyorum. Emre'nin dolabı Berk'in dolabının bir birim sağında, üç birim yukarısındadır. Cenk'in dolabı E sütununda, yani bu son sütundaymış Cenk'in dolabı. Emre'nin dolabının bir birim sağında, iki birim aşağısındadır. Cenk'in dolap numarası aşağıdakilerden hangisidir diyor. Hemen şıklarımızı da bir inceleyelim. Sonra devam edelim. Zaten Cenk'in dolabı E sütununda dediği için hangi sütunda olacak? E sütununda olacak. E, o zaman zaten farklı bir şeye bakmamız, bakmamıza gerek yok. Cenk'in dolabının numarası üç E olacak o zaman. Direkt cevabımız A şıkkı olmuş oldu. <clears throat> Aşağıda verilen labirentin A noktasında bulunan fare B noktasındaki peynire gidecektir. Koyu renkteki yollar kapalı olup fare buradan geçememektedir diyor. Gidip farenin peynire ulaşması gerekiyor. Hemen bakalım. Fare ilk önce bir birim sağa gitmeli. Bir birim sağ olmayanları eledik. Sonra bir, iki birim yukarı gitmeli. iki birim yukarı. Hepsinde var. Şuradayız. Şöyle şaşırmayalım. Daha sonra bir birim sola gitmeli. Burada sağ diyor. Bunu da eledik hemen. Sonra bir birim yukarı gitmeli. Burada aşağı demiş. Bunu zaten direkt eledik. Cevap D şıkkıymış ama sonrasında ne yapmamız gerekiyor? Hemen bakalım. bir, iki birim sağa gitmeli. Evet, iki birim sağa. Sonra da ne yapıyor? Bir birim aşağıya gidiyor. Sonra bir birim sağa gidiyor tekrardan. Yani cevabımız D şıkkı. Evet, geçtik son sorumuza. Burada da şeklimizi buradaki boşluğa yerleştirmemizi istiyor. Hangi hamleleri yaparak ve hangi tuşa basarak gitmemiz gerektiğini bulmalıyız. Şimdi burada bir nokta belirliyorum. Ben bu ucunu belirledim şeklin. Bu ucu nereye getireceğim? Buraya getireceğim. Şimdi Sayalım nereye nasıl gitmemiz gerektiğini. bir, iki, üç, dört birim bu tarafa geldim. Yani dört kere şuradaki iki tuşuna basmam gerekiyormuş. iki tuşuna basacağım. iki tuşu olmayanları eledim bir kere. iki tuşuna kaç kere basacağım? dört defa. Zaten cevabı bulduk gibi. Burada beş defa demiş. Bunu da sildim. D diyelim ama bakalım gerçekten doğru yapmış mıyız? Sonra aşağı inmek için dört tuşuna basacağım. Doğru. Kaç birim inecekmişim? bir, iki, üç, dört, beş, altı birim. altı defa basacakmışım. Yani cevabımız D şıkkı olmuş oldu. Evet, son sorumuzu da çözdük. Bu videoda bu kadardı. Başka videolarda görüşmek üzere.